Adamlar konuşuyor. Ya P K K kaç yıldan beri? seksen dört yılından beri var. Diyorsun ki ben gideceğim onun kafasını, kellesini gövdesinden ayıracağım. Dinliyor seni. Orduyu hazırlıyorsun, marş marş. O da seni nerede, asfalt yolda bekliyor ki gelsin beni öldürsün. Şu kafaya bak ya. Ya bu kadar geri zekalılık olur mu? İşte bilmem şu kadar öldürdük. Yalancının, hadi göstersene ölüyü. Göster. Ölen yok. Yaşadığı izipleri gösteriyorsun, mağaraları gösteriyorsun, yıkılan evleri gösteriyorsun, ölüyü göstermiyorsun. Tiyatro mu oynuyorsun sen be? Çocuk mu kandırıyorsun? Ha, onları ben öldürmeyeceğim, adam edeceğim. Adam! Var mısınız?